Herkese selam arkadaşlar, ben Cevdetiniz. Bomba bir video ile karşınızdayım. Herkese keyifli seyirler dostlar. Hoş geldiniz, haydi bakalım. Gates of Olympus X Max 1000'e geldim. 85 bin liraya yakın bir kasam vardı. Abi ufaktan arttır arttır de oynayacağım. Herkese bol şans diyelim o zaman, ne diyelim, haydi bakalım. Hop yakaladık, güzel 2x. Tamam olur, bence iyi bir başlangıç. Dedeciğim bu gayret bu azim. Kaldırdı, indirdi, güzel. 9 tane yüzük, 2x. Harikasın oğlum. Bir tane yüzük eksikti. 8 spin. Ver şimdi arkasına sarı kum saati. Yüzük geldi, çok güzelsin be sarı. Nice oğlum. Nice oğlum. Haydi bir 1000x görek lan bugün. Bir müdahale daha ettim. Büyük çarpan lazım. Hep 2-2 yetmez böyle dede. Sen olmuş 2025 anasını satayım ya. Hala iki böyle. Kum saati. Güzel, sıkıntı yok. 4 spin. Mavi. Kaldır. Var mı bir tane yüzük? Geldi. Renk. 15x misin be? Güzel lan. Güzel tambula vurduk. Nice. Parayı kurtardık. Gördün mü yaptığını? Abi bak, ben böyle olduğunda genellikle ne yapıyorum biliyor musun? Yükseltiyorum. Yükseltiyorum. Basıyorum. Haydi oğlum dede. Haydi oğlum ödüyorsun. 72 binlik satın alım. Aman Allah'ım. Bir tane müdahale mi edeyim de. Çok güzel. Çarpan. Bir tane daha büyük istiyorum ama. Satayım, sen adamsın ya. Ya seni seviyorum ben ya. Ya ben seni ne kadar seviyorum anlatamam ya. Sana aşığım ya. Adamsın lan yırtmaçlı dede. 10 spin var, koyduk parayı. 10 spin var. Haydi oğlum. Arkadaşlar rica etsem siz de videoyu beğenebilir misiniz dostlar? Ananı satayım, kral tacı nasıl kaçtı? Adamsın lan. Yeşil de gelir mi sarıyla beraber? Ah be oğlum be. Ulan yakıştı mı lan dede? Hadi koyak şurada 1 milyon ya. Çarpana bak ya. Hadi güzel bir tumble.
Sakın yapma öyle bir şey. Ya sen ciddi misin ya? Sen ne yapıyorsun lan? Sen şuurun yerinde mi oğlum senin? Senin şuurun yerinde mi ya? Al. Senden şuursuzları da var dede, seyret. İlk spin müdahale yakala çarpanı. Ya büyük çarpan istiyoruz. 20x geliyor. Anasını satayım. 10 spin bir tane line yapamıyor ya. Allah Allah. Sal şuraya lan kum saatini. Sal lan şuraya kum saatini. 7 çarpan güzel. Bir kum saatini vermedi anasını satayım. Kaldır. Bir tane mavi. Yüzük. Çarpan. Çarpan. Yüzük. Yüzük. Yüzük gelse arkası var. Neyse dur devam. Güzel gidiyor şu an. Olur. Renk ver. Ulan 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 neler kaçıyor var ya, tablolar fena ya. Tamam bu da olur. 4 spin devam et. Son spin ya. Ya abi kahretsin ya. Hadi bakalım farmdan. Farmdan. Ya bonus sonunu satayım ya da güzel bir ara ödeme. Koy lan 1000x'i. İndir lan 1000x'i. Ağzımızdan çok çıktı bugün 1000x diye. Hadi.
Ananı satayım. Devo dört ayak üstüne düştü. Adamsın lan. Nasıl koyduk? Hislendim abi, hislendim. Yemin ediyorum hislendim ya. Muazzam ya. Oh be oğlum. Güzel. Güzel güzel güzel. Nice oğlum be. Az daha düdüklüyordu bizi lan. O zaman şöyle bir tane 50 binden üflemeyelim mi? 57 binden. Haydi bol şans. Arkadaşlar bu arada sizler için kaliteli iki tane deneme bonusu ayarladım. Bilginiz olsun. Birisi Fix'te, birisi Matador'da. Cevdetiniz1.com sitesine girip oradan iki deneme bonusunu alıp kaliteli, yani cebine 500 TL nakitini çekebiliyorsun. Çevrimi çok basit, haberin olsun. Haydi bol şans. Uzatmanın bir anlamı yok. 13. Mavi. Evet, sarı, yeşil, arkası mor. Evet, şimdi sarı ve yüzük. Şimdi sarı ve çarpan. Artık çarpan anasını sattığımın dedesi. 3000 TL tumble. Oğlum aradan nasıl ödedi? 50x'i nasıl koyduk 7000 TL tumble'a? Nasıl düdükledik? Ulan dede seviyorum lan seni. Bazenleri mutlu edebiliyorsun ya Cevo'yu. Harbi adamsın lan. Canı gönülden seviyorum seni. İçten. Güzel. Sonunda bir çarpan yakalayabildik. Yüzük de ver o zaman arkası. Öf, 7 spin. Evet, sarı, sarı yüzük. Güzel. Sarı, mavi kupa. Evet. Şimdi renk yap, arkasına büyük bir çarpan. Evet, mavi, kırmızı, yeşil. Yeşil, kırmızı. Çok güzel gidiyorsun lan. Kırmızı gelirse iki tane. Ananı satayım. Güzel. Güzel. Tambala bak oğlum. Tambala bak. Anasını sattı. Cevo yine koydu. Nice oğlum. Ah be. Ulan o tabloyu yakalasaydık ya. Yine 6 tane kral tacı. Son spin. Ödemedim mi? Tamam, burayı da alak. Boş geçme. Güzel. Mor ya da sarı. Kaldır. 53.000 ödedi. Ne yapsak abi? Bir tane daha alalım mı? Gel bir tane daha alalım ya.
Çok güzel. 14 tane mavi patlattı anasını satayım. Kaldır bir tane daha çarpan. Bir güzellik yapsaydın ya. Ananı satayım 8x. Oğlum 57 binlik satın alım. Milyon öder burası. Hadi oğlum dede. En sevdiğin torunun cevabı değil mi oğlum? Ödeyeceksin lan. Hop aferin. Aynen böyle işte. 12 çarpan 10 spin. Bu gayret bu azim. Ulan be o 7'yi de yakalasaydık ya. 16 olduk. Az kaldı seni düdüklemeye. İyi seyret. Hadi. Ananı satayım be. Son 2. Son. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Çekime gidiyorum. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Deneme bonusunu almayı unutmayın. Çevrimi çok basit. 500 TL çekebiliyorsunuz. Cevdetiniz1.com sitesinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın dostlar. Videoyu beğenmeyi de unutmayalım. Haydi bakalım. Akşam 11'de yayındayım. Kanala abone ol, bildirimleri aç. Durumu olan olmayan herkese nakit desteği bulunuyorum. Haydi Allah'a emanetsiniz.